Sandıklı Dinar arası Kızılören mevkisindeyiz. Şu anda kardan dolayı yollar kapalı. İleride büyük ihtimalle bir kaza durumu söz konusu. Yaklaşık bir üç yüz metre yürüdük, göremedik. Büyük ihtimalle daha ileride inanılmaz tipi şeklinde bir kar yağışı var. Ee, yaklaşık iki saattir bekliyoruz. Yolun ne zaman açılacağı da belli değil. Karayollarının e, yardımını bekliyoruz. Arkada karayolları karayolları aracına benzer bir araç görüyorum. E, lambalar yanıyor, sönüyor ama bu tarafa gelmekte herhalde büyük sıkıntı yaşıyor. O yüzden onun gelip yolu açmasını bekliyor. Alınan bilgiye göre e, müdahale yapılmış. E, yavaş yavaş yolun açılması söz konusu. Karayollarının aracı olduğunu düşündüğümüz bir vasıta var. Ama maalesef araçların arasından geçip gelemiyor. Oraya doğru yaklaşıyoruz. Onlardan da bir bilgi almak için. Yani şu anda kar e, tipi şeklinde yağıyor. Az öncesine kadar çok şiddetli yerlerde yaklaşık bir on on beş santim kar birikti. Gördüğünüz gibi çok çok uzun bir konvoy söz konusu. Araca doğru gidiyoruz. Bakıyoruz, araçla bir konuşacağız. Bütün vatandaşlar mağdur durumda. Herkes birbirine soruyor, bilgi almaya çalışıyor. Maalesef araçların yolları kapatmasından dolayı karayollarının aracı hareket edecek bir durumda değil. Onlar da bekliyorlar. Kaptan, durum nedir? Bilgi alabildiniz mi?
Yavaş yavaş ileride trafik salıyorlarmış.
Sa- Trafik kazası.
Kaza var, trafik kazası varmış.
Nasıl bir trafik kazası?
Ulukaya tarafında trafik kazası varmış.
Efendim?
Ulukaya tarafında trafik kazası varmış. Nasıl kaza olduğunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Jandarmalardan aldığımız bilgiyi öğrendiğimiz zaman.
Ya gittiği kadar gidersin be ya.
Şey gelecek, yolu açacak. Kepçe gelecek. Yol. Yol ne, ne aracı diyorlar.
Kar küreme aracı.
Kar küreme araçları gelecek. Ama azalıyor bak kar.
Hı.
Duracak galiba.
Oo, daha ileride.
Güzel değil mi? Bayır aşağı iniyor.
Ha.
Tır bunlar ya. Ya oradan bayır aşağı iniyorsun.
Zekir dönelim.
Ha?
<clears throat> Dönelim. Bayağı uzak. Gel gel dönelim oğlum. Nereye kadar gideceksin?
Görelim arabayı var, onu görelim, onları görelim. Fotoğraf çekeyim. Tamam, haber olsun ya. Gelmiş burası ya. O bak benzinlik var burada.
Ha.
Sandıklı Dinar arası Kızılören mevkisindeyiz. Şu anda kardan dolayı yollar kapalı. İleride büyük ihtimalle bir kaza durumu söz konusu. Yaklaşık bir üç yüz metre yürüdük, göremedik. Büyük ihtimalle daha ileride inanılmaz tipi şeklinde bir kar yağışı var. Ee, yaklaşık iki saattir bekliyoruz. Yolun ne zaman açılacağı da belli değil. Karayollarının e, yardımını bekliyoruz. Arkada karayolları karayolları aracına benzer bir araç görüyorum. E, lambalar yanıyor, sönüyor ama bu tarafa gelmekte herhalde büyük sıkıntı yaşıyor. O yüzden onun gelip yolu açmasını bekliyoruz.